Bu videomuzda patlayana kadar dondurma gömeceğiz. Bakalım kaç tane dondurma gömeceğiz.
Bakalım kaç tane dondurma gömeceğiz.
<laughs> Hoş geldiniz. Hey yo. Bugünkü videomuzda önümüzde görüyorsunuz <laughs>
Buz gibi. Kış ayında olmamıza rağmen dondurma aldık ve bugün bu dondurmaları gömeceğiz ya.
<laughs> Bu videoda hasta olmazsak iyidir çünkü gerçekten hava çok soğuk.
Birer tane almaya çalıştık. Bugün bunların hepsini gömeceğiz.
Ve bu video bize çok maliyetli patladı. O yüzden siz de ne yapıyorsunuz bunun karşılığında?
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Çünkü bu videolara görüyorsunuz gerçekten çok emek harcıyoruz.
Mert, o zaman ne yapıyoruz?
Dondurmalar erimeden şu videoya bir giriş yapalım artık. Çünkü dondurmayı gerçekten çok seviyorum.
Ben de.
Hastasıyım dondurmanın ya. O zaman videomuza geçelim.
O zaman videomuza geçelim. Mert, sen hangisinden başlamak istiyorsun? Aklında ne var?
Hangisinden başlayayım? Gözlerim kapalı.
Bakayım şöyle bir. Oo bak, Magnum. Ben Magnum'dan. Ben beyaz aldım bilerek.
Oo. Ben de karadutlu alıyorum.
Mert de karadutlu aldı çünkü bunu çok seviyorum.
Zengin sesi ama Magnum.
Hoppa. Açılışı Magnum'la yapmış bulunmaktayız. Oo, olay bak.
Oh.
Reklamlarda hep görüyorsunuz. Ah lan as be.
<laughs> Magnum'u kırıldı.
Bu ne ya? Bak bak. Bak abi bak.
Sese bak.
Gitti ya. Neyse böyle ısırarak yiyeceğim. Magnum düştü. Eridi. Ya vallahi.
Baksana bayağı güzel. Gayet güzel. Çok beğendim.
Bakalım kaç tane dondurma yiyeceğiz bu videoda. Onu bu videoda görmüş olacağız.
Bunun tadını çok merak ediyorum. Hepsini gömeceğim, merak etmeyin. <laughs>
Olaya bakın ya, bak düştü.
Furkan'ın çubuğu kırıldı. Şimdi böyle yemeye çalışıyor.
Güzel misin?
Güzel.
Vallahi güzel ben.
Bu videoda tam patlayana kadar dondurma yiyeceğiz. O yüzden kendini kısıtlama.
Mert bayağı iyi ya.
Bakalım Furkan o Magnum'a tek atabilecek mi? Hadi bakalım.
Bakalım 3 1 başla.
2, 1. Dur dur dur. Şimdi bundan başlamak istiyorum. Bundan bir tane almışız. O yüzden bundan başlamak istiyorum.
Daha ağzımdaki bitmeden Mert diğer dondurmaya başladı.
Açılmıyor.
Daha önce hiç dondurma yememiştim Nugget'dan. Bak daha önce şundan da yemedim. Çoğu dondurmadan daha önce yemedim. Açıyorum. Aç bakalım.
Oo, patlayana kadar dondurma diye ben buna derim işte ya.
Oo. Olay bu. Ben bunu hep...
Baksana olay.
Hayır bak ısırma, yarısını ver. Mert kakao tarafını bana ver.
Oğlum çok iyi lan.
Ben kakaoyu çok seviyorum.
Al bakalım sana.
Oğlum sandviç gibi lan değil mi? Baya baya.
Harbiden bildiğimiz al, küçük küçük olanı sana vereyim.
Köfte ekmek gibi lan. Tadına bakayım. İlk defa yiyorum bu arada. Bakalım nasıl bir şey. Güzel mi?
Güzel, başarılı. Ben çok beğendim.
Bayağı iyi. <laughs> Bu dondurmanın hepsi çok güzel.
Şeyinde olduğumuz için ara ara su içeceğiz. Çünkü hasta olmamamız lazım. Size daha fazla video üretebilmemiz için hasta olmamamız lazım.
Furkan sen bu videoyu beğendin galiba ya. Bütün dondurmaları
Bu dondurma Mert benim çok hoşuma gitti. Gerçekten şu an kendimi dondurma cennetinde gibi hissediyorum. Muazzam bir şey abi ya. Mert hangisinden başlayalım? Seç beğen al. Sana bıraktım al.
Hangisinden başlayayım?
Şefin tercihine güveniyorum.
Ben direkt şu Milka'dan başlamak istiyorum mesela.
Hangisi? Oo. Milka ya onu ben gel taş makas yapalım ya. Bundan bir tane var. Gel gel hayır hayır gel.
Yapma ya. Bir tane almışız.
Çok iyi.
Bu dondurmayı çok seviyorum. Erimeden başlayalım gel.
Bak yenemeyen de bunu yesin lan. Bu da güzel bak. Tamam mı? Yenen bunu yiyor, yenemeyen bunu yiyor.
Tamam hadi öyle olsun.
Hadi bakalım gel.
Alacağım seni.
Oo.
Alacağım bak bana öyle bakma, alacağım.
3, 2, 1 başla.
<laughs> 2, 1, başla gel.
Gel aynı anda taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt.
Hoppa!
Hayır.
<laughs> Milka!
Sana bırakamam bu dondurmayı.
<laughs> Milka'nın çikolatasını çok yiyordum ama ilk defa dondurmasını yiyeceğim. Bakalım dondurması da çikolatası gibi lezzetli mi değil mi? Onu burada test edeceğim.
İlk defa mı yiyorsun sonra?
İlk defa yiyorum Mert.
Tamam. Ben de ilk defa yiyecektim ama senin yüzünden yemedim.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Kötüsün, kötü, kötü.
Oo, Milka
Ben de Maraş usulü dondurma yiyorum. Şöyle göstereyim, bayağı erimiş.
bayağı iyi ya.
Şöyle göstereyim, bayağı erimiş içi.
Bak çikolatasını olay bu. Bak.
Premiumbeat.com.
<laughs> Götür. <laughs>
Patlayana kadar dondurma yiyeceğim için hiç limit sınırım yok. O yüzden yiyorum.
Götür bakalım. Oğlum bayağı iyi ya. Gerçekten dondurma bayağı iyiymiş. İyi mi? Bak oğlum öyle yeme ya işte. Nazik ol.
Hızlı ol, dondurmalar eriyor.
Nazik ol.
Diğer dondurmaları yemezsin bak.
Değil mi? <laughs> Diğer dondurmalar da erimesin. Hızlı bir şekilde yiyelim.
Diğer dondurmalarda şu an aklım kaldı. O yüzden onları düşünüyorum. Oğlum boğazım ağrıyor. Suyumu versene, boğazım ağrıyor ya. Çok susadım. Şimdi biraz su içmek istiyorum. Çünkü çok susadım. Boğazım ağrımaması lazım.
Premiumbeat.com.
Dondurmanın külahını hepsini bitirdim. Sonunda böyle bir çikolata kalıyor biliyorsunuz. Onu şu an götürüyorum.
Vay. <laughs> Arkadaşlar şu an yediğimiz dondurmaların çöpleri de burada gösterelim.
Çöpler.
Bunları da videodan sonra çöpe atacağız. Dondurmam çok çok bitti ya. Ben daha nasıl dondurma yiyeceğim ya? Oo, daha dondurma varmış burada. Gel gömelim şunları. Hangisini yesem ya? Şöyle bir bakayım. Hiç aklıma geleni almayı düşünüyorum. Şunu yiyeceğim. Şimdi bonbon yiyeceğim. Bonbonun tadı gerçekten çok güzel. Zaten normalde de yiyorum. Şimdi reklam falan olmasın.
Ben de hangisini yesem diye düşünüyorum.
<laughs> Reklam videosu gibi.
Bir yandan da çok kesildim. Acayip bir şekilde doydum.
Lan açılmıyor.
Bir yemek yersiniz doyarsınız ya, şu anda o hissiyatı yaratıyorum. Çok tokum. O yüzden daha yemeyecekmişim gibi duruyor ya. Bu konsepti de Mert'e bırakmak istemiyorum. O yüzden ben de tercihimi şundan yana yapacağım ya. Küçüğünden yiyeceğim. Diğerlerine daha sonra geçerim.
Arkadaşlar burada çok ışık aydınlatması olduğu için dondurmalara yansıyor ve dondurmalar eriyor.
Bu şekilde eriyor Mert. Onu nasıl yiyeceksin bilmiyorum.
Erimeyi falan boş ver, göm. <laughs>
<laughs>
Audio Jungle.
Nasıl, güzel mi? Bari erimiş dondurma tadı.
Başarılı. Şimdi bundan başlamak istiyorum. Bundan başlayacağım. Ben çok tıkandım. Bütün dondurmaların çöpleri burada.
Baya baya çöp birikti.
<laughs>
Baya baya da dondurma yemeye devam ediyoruz ve bundan sonra daha yiyeceğimi düşünmüyorum çünkü acayip bir şekilde tıkandım ve doydum abi bildiğin ya.
Aynen. Ben çok tıkandım. Bunları ne yapacağız? Bilmiyorum şu an. Hep bütün videolarda hep diyorum ki daha fazlasını yiyeceğim diyorum. Yiyemiyorum.
Hep öyle oluyor ya, bende oluyor.
Tıkanıyorum ya. O niye öyle oldu lan?
Magnum yiyenler zaten bilir. Magnum yerseniz tatlı ihtiyacınızın %100'ünü karşılamış olursunuz. Daha dondurma yeme ihtiyacı duymazsınız. O yüzden Magnum'dan sonra 3-4 tane daha dondurma yiyince bir anda böyle yani gerçekten kendimi patlayana kadar dondurma yeme konseptinde bulmuş oldum.
Artık denemerek demeyiz Furkan bak. Patlayana kadar dondurma. <laughs> Benim için de eğlenceli bir şey oldu.
Audio Jungle.
Çok iyi.
Götür. Bu son dondurmam. Daha dondurma görmek yemek istemiyorum çünkü acayip bir şekilde doydum. Bu dondurmaları da artık dağıtacağız abi, yapacak bir şey yok. Bu dondurmaların hepsini dağıtırız Mert.
Bu dondurmaların hepsinde gözüm kaldı ama yiyemiyorum çünkü çok yedim. Hiç dondurma görmek istemeyeceğim aklım ucundan bile geçmezdi.
Harbi lan. Benim geçmedi.
<laughs> Dondurmaları yiyemiyorum. <laughs> Hepsine gözüm kaldı ama yiyemiyorum ya. Nasıl bir duygu bu ya?
Yapacak bir şey yok. Bu dondurmalar da kaldı ve masa şu an acayip bir şekilde çöp çıktı.
Bunları tabii Furkan topluyor.
Şu an tatlı krizi <laughs> yaşıyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Bir de daha yemediğimiz dondurmalar var. Onları da gösterelim.
Bayağı kaç tane var? 2, 4, 5, 6, 9.
Bunları da yemedik. Yemediğimiz dondurmalar da bu şekilde. Şöyle göstereyim.
9 tane daha dondurma var yemediğimiz.
Çok kötü olmuşlar.
<laughs> Değil mi?
Evet.
<laughs> Çevre kirliliği gibi bir şey oldu.
<laughs> Dondurma yeme serilerimizin devamı için videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, patlayana kadar like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Acayip seviyoruz.
Bu videoda patlayana kadar dondurma yedik. Diğer videolarda donat yiyeceğiz, gofret yiyeceğiz ve birbirinden çeşit
Bak, ön bilgisini de Mert şu anda vermiş oldu. Patlayana kadar lezzetlerle sizlerin karşısında olacağız.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Sizleri görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Mert şiştim ya.
Artık bunları ben de şiştim.
Baya baya şiştim. <laughs>
Daha dondurma görmek istemiyorum.
Hadi ben gidiyorum.
Uzaklaşın.
<laughs> Dollamak istemiyorum.
Audio Jungle.